Efendim merhabalar. Bunu da gördük. Ekrem İmamoğlu kendini Atatürk'e benzetti. Ekrem İmamoğlu İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve ailesini tehdit etmekten bugün hakim karşısına çıktı. Ve çıktığında mahkemede bana bakan Atatürk'ü <laughs> görür gibi, tam söyleyeyim isterseniz, böyle bir enteresan, bana bakan Mustafa Kemal Atatürk'ü görür gibi bir ifade kullandı. Ben şunu merak ediyorum. Acaba buna gerçekten inanarak mı söylüyor? Yani ona bakanların Mustafa Kemal Atatürk'ü gördüğüne inanması doğruysa, inanarak söylüyorsa travmatik bir durum. Ee, yarın bir gün kalkıp karşımıza geçip de ben Mesih'im, ben Mehdi'yim falan derse şaşmayacağım. İşte böyle hep Gazi Mustafa Kemal Atatürk üzerinden yapılan bir algı operasyonu. Atatürk'ü Koruma Kanunu niye var onu merak ediyorum. Yani ben şunu sormak istiyorum. Atatürk'ü Koruma Kanunu'nun kapsamı nedir? Sadece Atatürk'e hakaret etmek midir? Kalkıyor bu ülkede yaşayan birisi, sıfatı ne olursa olsun bana bakan Atatürk'ü görür. Bence Atatürk'ü Koruma Kanunu'na bu kapsamlar da dahil edilmesi lazım. Diğer taraftan defalarca söyledim, Atatürk'e benzerliğiyle sosyal medyada menfaat sağlayan, para kazananların da bence bir ceza alması lazım. Yani Atatürk'e kendini özellikle benzetip bunu rant haline getirenleri de gördük. Fakat Ekrem İmamoğlu'nun bugünkü mahkemede bana bakan Atatürk'ü görür sözü gerçekten ya travmatik bir durum ya da yine tabii ki her olayda olduğu gibi Atatürk'e <laughs> atatürk üzerinden bir propaganda ve algı operasyonu yapıyor. Bir sonraki duruşmaya Atatürk'ün işte e, baklava desenli tişörtüyle çıkarsa hiç şaşırmayacağım. Bu arada mahkemede şöyle bir şey de söyledi. Biliyorsunuz daha önce Yılmaz Özdil de söylemişti. Mansur Yavaş'ı partiden uzaklaştıracaklar. Ki ufak ufak bu başladı. Çünkü bugün mahkemede aynı şekilde Ekrem İmamoğlu şunu söyledi. Dedi ki beni kıskananlar, ben, ben kıskançlık bile yapmam. Biri Ankara'da beni kıskanıyormuş ama. Bu Mansur Yavaş olduğunu herkes iddia etti ya da öyle benzetme yaptı. E Ankara'da onu kıskanan kim olabilir? Özgür Özel mi olabilir? Özgür Özel ise ne yaptı? İsmail Küçükkaya'nın programına çıkıp işte Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmazsa ne olur sorusuna şöyle bir cevap verdi. İşte dedi içimizden en fazla oy alan Cumhurbaşkanı olur kendisi. Ondan sonra işte Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasağı kalkınca, bir kere Ekrem İmamoğlu'nun henüz siyasi bir yasağı yok. Ekrem İmamoğlu'nun yirmi sekiz kişiyle birlikte üniversite diploması iptal olduğu için e, anayasaya göre Cumhurbaşkanı adayı olamaz. Yani sizin onu Cumhurbaşkanı adayı yapmanız şu anda zaten mümkün değil ama parti genel başkanı olabilir.
Belediye başkanı da olabilir bildiğim kadarıyla. Fakat Özgür Özel de ayak oyunları yapıyor. Bak şimdi olay nereye döndü? Ben size söyledim ya. Kendisi aynen Yılmaz Özdil'le fikirlerimiz ayrı ama aynı şeyi görüyoruz. Yani kendi Cumhurbaşkanlığı adaylığının önünü böyle açıyor. Mansur Yavaş'la alakalı Mansur Bey'in ee, çok güzel yaptığı bir şey var. İşine bakıyor. Yani dolaylı yollardan ne diyor? Mansur sen işine bak diyor. Bu arada Mansur Yavaş'ın işte bugün yok AK Parti'ye, yani M H P'ye geçecek falan. M H P'ye ilelebet kabul edilmez ama Mansur Yavaş'ı yarın bir gün İYİ Parti'ye geçmiş bir şekilde görürseniz ona da hiç şaşırmayın. Şimdi süreç nasıl ilerliyor? Ekrem İmamoğlu ee, bu bütün olayların patlayacağını kendisi de biliyordu. Özgür Özel de biliyordu. Şimdi Özgür Özel tekrar işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atalıcı, atanacağı şeyleri, bunları böyle algıyla insanları, oysa ki zaten şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, iflasın eşiğinde, müteahhitlere para ödeyemiyor, işçilere para, halk otobüslerine bağlı ödeyemiyor ve işçiler greve hazırlanıyor. Yani şu anda İ B B'nin parası bitmiş durumda. Sadece İ B B değil, Eyüp Sultan Belediyesi ile alakalı da bazı şeyler var, kayyum atanacak falan diye. Bütün C H P belediyelerinde personele verecek, dışarıya ödeme yapılacak para yok. Ama bir şekilde toplanan vergiler, bakın her belediyenin, yani şöyle diyeyim, ortalama bir belediyenin neredeyse günlük bir milyon vergi geliri oluyor. Hani ortalama bir belediyenin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin neredeyse altı bakanlık bütçesinde gelirleri var. Ama tabii ki bunların hiçbirini konuşmuyorlar. Fakat şu anda İ B B muazzam bir borç batağında ve yarın bir gün işçiler greve başlarsa hiç şaşırmayın. E böyle bir belediyeye kayyum atanır mı atanmaz mı bilemem ama sonuçta süreç benim size baştan beri anlattığım gibi ilerliyor. Ekrem İmamoğlu e, yapmış olduğu olayları patlatan yine C H P'liler, ihbarcılar ve iş adamları itirafçı oluyor. Bakın mesela Kapasite'nin hem ortağı hem de Ekrem İmamoğlu'nun bir inşaatta ortağı Seyfi Beyaz beş milyon euroyu istediklerini kabul etti. O da tutuklandı. Muhtemelen o da itirafçı olacak. Ve <coughs> bu olaylar böyle olurken Özgür Özel kendi Cumhurbaşkanı adaylığının önünü açıyor. Ekrem İmamoğlu'nun bu ülkede belediye başkanlığı ve e, siyasi olarak parti genel başkanlığı dışında olabileceği bir şey yok. Sadece o değil. Öbür diploması iptal edilen yirmi sekiz kişi. Bu arada tekrar söylüyorum. Diğer yirmi yedi kişiden hala en ufak bir ses yok. Bununla alakalı yargıya bile gitmediler. Ekrem İmamoğlu için bağırıyorlar. E diğerleri peki? O yirmi yedi kişi aynı anda aynı hepsi birlikte usulsüz geçiş yaptı da bir Ekrem İmamoğlu mu yapmadı? Hayır. Netice itibariyle o yirmi yedi kişi değerli dostlar neyin ne olduğunu bildiği için seslerini çıkartmıyorlar. Kadın profesördü, profesörlüğü gitti. Niye dava açmadı?
Çünkü bu zaten üniversitenin veri tabanından da bu diplomalar silineceği için Özgür Özel sadece Ekrem İmamoğlu üzerinden kendi seçmeninin tabanının gazını alıyor. Gidiyor ülkeyi hala ona buna şikayet ediyor. Ben şunu bekliyorum kendisinden. The Guardian'a da Financial Times'a ve The Guardian'a da Türkiye'yi şikayet etmiş. Ben şimdi kendilerinin kendisinin uzaylılara da Türkiye'ye Türkiye'yi şikayet etmesini bekliyorum. Yani e, uzaylılara da gidip bir şikayet ederse hiç şaşırmayacağım. Çünkü nasıl Ekrem İmamoğlu'nun kendini görünce insanların Atatürk'ü gördüğüne söylemesi veya buna inanması ne kadar travmatik bir durumsa Özgür Özel'in sürekli ülkesini dışarıya şikayet etmesi aynı travmatik durum. Fakat ama Özgür Özel kendi yolunu açtı. E, Parti Genel Başkanlığı bu arada bir önceki şaibeli kurultayın e, hukuki süreci devam ediyor. Yani bu hukuki süreç onlara göre <coughs> o düşmüştür, yeniden seçilmiştir. Okey, tamam, yeniden seçildi ama oradaki usulsüzlük içinde hukuki bir işlem devam ediyor. Bu da ayrı bir konu. Ha nedir? Oradan bir ceza alırlar ama yeni kurultayda seçildiği için hala genel başkandır. Şimdi de ayak oyunları yapıyor. Ne yapıyor? İşte e, Ekrem İmamoğlu'nun yerine olur da siyasi yasağa kalkınca da o da onun Cumhurbaşkanı olur da falan. Yani anayasada olmayan şeyleri kendi seçmenine olabilecekmiş gibi anlatıyorlar. Gerçekten kafayı yemişler. Bu arada Antalya'da e, uluslararası bir zirve var ve bu, bu zirvede Recep Tayyip Erdoğan konuştu ve benim size defalarca söylediğim Avrupa Birliği bize gel buraya gir diyecek dedim. Cumhurbaşkanı da şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Avrupa Birliği, onu da tam olarak size söyleyeyim. Diyor ki <coughs> Cumhurbaşkanı, Avrupa e, Parlamentosu ve Avrupa için Türkiye e, bir güvence olacaktır. Ve Avrupa Birliği'nde tam üyelik olarak Türkiye'nin sandalyesinin artık olması lazım, var olması lazım. Bunu Cumhurbaşkanı diyorsa, aha ben size söyledim yıllardır, yine söylüyorum, göreceksiniz Avrupa Birliği diyecek ki Türkiye'yi tam üye olarak aramıza aldık. Tabii şimdi dünya siyasetinde her zaman söylüyorum, e, duygusallık yoktur, diplomasi vardır ve gücün nispetinde masaya yumruğunu vurur, vurursun ve seni adam yerine koyarlar. Gücün, gücünü kaybettiğin anda pat pençelerini geçirirler. Yıllarca Churchill'in dediği gibi Türkiye solarsa sulayın, yeşerirse budayın diye ve içimizdeki bu anahtar teslimi ülkeyi dünden batıya birilerine teslim etmeye hazır bazı zihniyetler sayesinde sömürdüler bizi. Hani ne öldüreceğim ne güldüreceğim. Çünkü Jeopolitik olarak, konum olarak, lojistik olarak çok güzel bir pozisyondayız. Bizi dışarıdan kukla gibi yönetmeyi her zaman tercih ettiler. Ama şimdi bu gitti ve artık Türkiye söz sahibi. Fakat benim ülkemde maalesef hala bugün olmuş, bu kadar boykot denemişsin, onu denemişsin, halkta karşılığını bulamamışsın. Kendi şahsi siyasi menfaatlerin için bu ülkeye milyarlarca lira bir yük getirmişsin. Ama hala kalkıp yabancı dergilere, gazeteci, gazetelere röportaj verip kendi ülkeni şikayet edecek kadar bu ülkeye yabancısın. Atatürk'e yabancısın, Cumhuriyete yabancısın, milli şuur ve duygulara yabancısın. Ve öbürü de mahkemeye çıkmış. Sen İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını ve ailesini tehdit ediyorsun. Bunun davası, diğer yolsuzluk davaları iddianame hazırlanmadığı için daha onlara çıkılmadı. Ve diyorsun ki beni gören, bana bakan Mustafa Kemal Atatürk'ü görüyor. Sen kimsin ya? Atatürk nereye, sen nere? Atatürk nere, sen nere? Sen kimsin İmamoğlu? Sana bakınca ben maalesef Atatürk'ün kurduğu bu cumhuriyet ve o Atatürk'ün milli ruhundan zerre miktarı hiçbir şey görmüyorum. Siz yabancı ülkelerden medet umuyorsunuz. Resmen mandacılığa soyunmuşsunuz. Kendinizi dünyaya şikayet ediyorsunuz ve utanmadan sonra kalkıp Atatürk'le kendinizi bağdaştırıyorsunuz. Atatürk bu değil. Ve dediğim gibi Atatürk'ü Koruma Kanunu'nda bu bağdaştırmaların da yer alması ve bunlara Atatürk'le alakalı konuşma ve benzetme yasağı getirilmesi lazım. Vallahi bize laf söylüyorlar. Biz hepsinden daha cumhuriyetçi ve Atatürkçüyüz. Atatürk milli kahramanımızdı. Ülkenin işte gelişimi için o kadar sözler söylemiş, onu yapmış, bunu yapmış. Ülkedeki her şeyin, bütün gelişimin önünü kesmek için yıllardır yapmadığınızı bırakmıyorsunuz. Bir de İmamoğlu tekrar işte mahkeme arasında gazetecilerle konuşmuş. İşte sağlıklı diyet yapıyorum. E, efendim nutuk okuyorum. İşte <coughs> Kur'an tefsirini okuyormuş da fakat Elmalı, yani Atatürk'ün kendi cebinden para ödeyerek e, e, tercüme ettirdiği Elmalı'dan okumuyor da şimdi adını unuttum. Başka bir şeyden Kur'an-ı Kerim okuyormuş, onu yapıyormuş. Sonra da bana bakın Atatürk'ü görür. Kusura bakmayın. Atatürk bu kadar iddialara maruz mu kalmış? Bütün iş adamları teker teker itirafçı oluyor. Bu kapasite olayında da şöyle bir şey olmuş. Onu da öğreneyim. Öğrendim bugün. Kapasitenin e, işte bir, size söylemiştim, yüzde elli ortağı var. Diğerleri de altı yedi tane sanıyorum.
yüzde ellinin diğer ortağı ama asıl toprak sahibi. Neyse e, bunlara geliyorlar, otoparkı bahane gösteriyorlar. Otopark çok güzel para kazanıyor. Kapasite gerçekten ücretliydi. Çok güzel para kazanıyor. Diyorlar ki buranın işletmesini bizzat bugün sahibiyle konuştum. İşletmesini bize verin. Tabii patır patır her gün para, binlerce araba giriyor çıkıyor. Saati seksen lira falan filan. Onlar da diyor ki hayır vermeyiz. Israr ediyorlar. Size vereceğine halka açarız diyorlar. Ve halka açıyorlar. Kapasite iki senedir ücretsiz otoparkmış. Ve bugün de halen ücretsiz. Sonra işte inatlaşma başlıyor. beş milyon euro mudur, dolar mıdır neyse işte onu istiyorlar. Olmadı. İnatlaşıp iki yüz milyona yakın cezayı kesip bir de yıkım emri çıkartıyorlar. Sonra da işte daha size dün de söylediğim gibi büyük hisse sahibi olan, toprak sahibi olan kişi gidiyor savcılığa suç duyurusunda bulunuyor ve olay bugüne kadar bu şekilde devam ediyor. Bunu bile kabul etmeyenler var. Yani mal sahipleri bunları kabul ediyor ve şimdi gelinen noktada bakıyorsunuz en başından beri ülkeyi karıştırmak, insanları provoke etmek. Bu arada Mahmut Tanal dün gitti ya, gençler cezaevinden çıkıyor. Her şey güzel olacak. Berkay'a ne diyor biliyor musunuz? Bak bunlar bu kadar açık da oynuyorlar artık, bunları görün. Diyor ki oğlum siz kaçmayı bilmiyorsunuz diyor. Provokatörler yapıya kaçıyor, siz kaçamıyorsunuz. Aynı Mahmut Tanal Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u biliyorsunuz şeye gitti, protesto etmeye. Fakat Adalet Bakanlığı yerine başka bir binanın önüne gitmiş. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da diyor ki ya diyor başka bir binanın önüne gitmiş. Oysa ki diyor biz onun yağmurda üşümesini, ıslanmasını <laughs> diyor İstemezdik, ona göre onu orada bir yer, yani konforunu sağlamak için bir takım hazırlıklar da yapmışlar ama Mahmut Tanal gitmiş. Anlatabiliyor muyum? Başka bir binanın önüne. Bak bunlara var ya işporta tezgahı versen ilk altı saatte belediyeye tezgahı kaptırırlar. Bunlara ülkeyi teslim etsen zaten masada anahtar <laughs> teslimi verirler. Ya bunlara sana bir şey söyleyeyim mi? Üç tane tavuk teslim edemezsin. Protestoya gidiyor Adalet Bakanlığı'na, yanlış binaya gidiyor. Sonra kalkıyor zaten Mahmut Tanal biliyorsun ta Validebağ Camii'nde de ben o görüntü gözümün önünden gitmiyor. Kadın polisin üstüne abanıyor. Var ya bunu normal bir polis yaptı. Vay kadına temas etti, kadın hakları falan filan diye giderler. Ama Mahmut Tanal'ın oradaki o caminin yapılmamasıyla alakalı bir şey vardı. O zaman da beni T T yapmışlardı, manşete taşımışlardı. Mahmut Tanal nerede? Vay orada protesto var, ben geliyorum. Gençler çıktım geliyorum. Ya altmış küsur yaşında adamsınız ya. Bu nasıl bir hırs, bu nasıl bir şey? Fakat netice itibariyle tabii ki günün fıkrası Ekrem İmamoğlu'nun insanlar bana bakınca Atatürk'ü görüyor e, söylemi oldu. Ve Özgür Özel'in de <laughs> bu suyu böyle dere yatağını koydu. Kendi Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve C H P'deki genel başkanlık.
Koltuğuna öyle bir alıştı ki diyor ki vay ben neymişim abi diyor. Ben neymişim vay be diyor. Ben neymişim? Kendini şimdi çok muhteşem bir şey olarak görüyor ama tabii e, her şeyin de bir zamanı var. Bunlar bunları yaparken Türkiye dış politikasında güçleniyor, söz sahibi oluyor. Bugün hayran oldukları ve yardım ettikleri e, Batı'nın veya Amerika'nın liderleri de Recep Tayyip Erdoğan'la el sıkışmak için oradan oraya koşuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani e, fakat ben size bir şey söyleyeyim mi? Yarın bir gün Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne aldıkları zaman bak yine bunlar bizi almayın, bizi almayın diye Avrupa Birliği'ne seslenmezlerse, seslenirlerse hiç şaşmayın. Sakın bizi almayın, bizim standartlarımız size uymuyor, öyle olmuyor, böyle olmuyor, şöyle olmuyor. Aman iptal edin bu kararı, Türkiye bunu hak etmiyor falan diye bu kafalar çıkarsa, hadi sokağa Avrupa Birliği'ne girmeyelim diye çıkarsa insanlar şaşmayın. Çünkü konu her zaman ne söyledim? Onların yapamadığı ve akıl edemediği ve yapamayacağı asla her şeyi yıllardır küçümsedikleri dindar, muhafazakar Anadolu insanının sahiplendiği insanlar yaptı diye. Onların hiçbir şey yapmadığı yıllar boyu Atatürk'ten sonra hiçbir şey yapmadığı bugün insanlar bunu görüyor. Bir de istatistik yapıyorlar. Yok Cumhurbaşkanı ile Ekrem İmamoğlu falan. Geçin o işleri kardeşim. Seçim olduğu zaman görürsünüz. Anlatabiliyor muyum? Ama sonuç olarak süreç C H P için devam ediyor. Özgür Özel yoluna koydu. O koltuğu kimseye bırakmam diyor. Cumhurbaşkanı Özgür Özel olacak. Artık rafadan yumurta gibi mi yer Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan? Başka bir şey mi Yılmaz Özdil'in tabiriyle bilemem. Ama netice itibariyle Ekrem İmamoğlu'nun üniversite altyapısından diploması silineceği için bunu da çok iyi biliyor Yılmaz, Yılmaz, şey, Özgür Özel. Ve bunun üzerinden propaganda yapıyor. Önce o olurmuş da şu olurmuş da bu olurmuş da ya anayasa diye bir şey var. İnsanları kandırıyorlar. Sadece kendi seçmenlerinin gazını almak, o belli o radikal olarak faşist kafadaki seçmeni diri tutmak için böyle masallar uyduruyorlar. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun ilk duruşması ama tabii ki bu savcıya e, tehdit ve ailesine tehditle alakalı bir duruşmaydı. Daha ve Haziran'a ertelendi. Diğer konularla alakalı iddianame kaç ay sürer bilemem. Bayağı bir sürer. yedi sekiz ay sürer. Çünkü o kadar çok şey var ki, o kadar itirafçı var ki. E, ama asıl şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten neredeyse <laughs> İflas etmiş durumda. Tabii ev ortamında da böyle bir şey yapınca çoluk çocuk giriyor. Evet efendim. Bugünün konusu da buydu ve bakalım bundan sonra kendilerini kime benzetecekler. Neyse bizim ufaklığı da arkadan görebilirsiniz. Bakma bakma bakma, yüzümüzü göstermiyoruz. Göstermiyoruz. Bu çocukların geleceği için mücadeleye devam efendim. Değil mi? Değil mi? Ülkemi çok seviyorum de. Ay sarıl, sarıl. Beni de seviyor musun? <laughs> Bu çocukların geleceği için.